Cümleten selamün aleyküm. Dördüncü bölümle sizlerleyim. Ücretsiz olarak beğenerek, hype bırakarak, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Göreve başlayalı uzun zaman olmuştu ve sürekli köyde çalıştığımdan dolayı maaşımın büyük bir kısmını biriktirmiştim. O zamanlarda ehliyetim ve şoförlüğüm vardı. Uzun zamandır araba almayı planlıyordum ve artık zamanının geldiğini düşündüm. Sürekli olarak birilerine yük olamazdım. Böyle durumlarda konuyla alakası olmayan insanlara şuraya, buraya gidelim diyemezdim. Kötü bir durum olduğunda onların da başlarını belaya sokma ihtimalim vardı, bunu da ben istemezdim. Biriktirdiğim paranın büyük bir kısmıyla birkaç yaşında ikinci el sağlam bir araba aldım. Arabanın devir işlemlerini ve kısa bakımını yaptırdıktan sonra atladığım gibi hocaların yolunu tuttum. Nerede yaşadıklarını, adreslerini falan biliyordum ama daha önceden gittiğim bir yer değildi. Dikkatli şekilde ilerliyordum ve ara ara gördüğüm insanlara adresi soruyordum. Hocaların yaşadığı yer büyük bir dergahtı. Şehrin dışında, ana yola uzak, çevresinde başka herhangi bir şeyin olmadığı, sadece yakınında ufak birkaç köyün olduğu bir yerdi. Hocalar burada hem normal öğrencilere İslami dersler veriyorlardı, hem de öte alemlerle bağlantı kurabilecek yeteneğe sahip insanları yetiştiriyorlardı. Tariflere göre girdiğim sapa yoldan ilerlerken geceleyin yanımıza gelmiş olan cin elli altmış metre ileride yol kenarında belirdi. Ona yaklaşmamla kaybolup arabanın içinde kendini gösterdi. Yanımda belirmesiyle beni korkutmak istemediği için böyle bir yola başvurduğunu, dergahta olanların beni beklediklerini, acele etmemiz gerektiğini söyledi. Onun tarifleriyle bir süre bu yolculuk devam etti. Dergahın önüne yaklaşıp durmamla büyük demir kapı açıldı ve daha önce tanışmış olduğum üç hoca açılan kapının gerisinde belirdiler. Arabadan inip onlara doğru yürümeye başladığımda elleriyle durmamı işaret ettiler ve bu işaretleriyle bir anda nereden geldiklerini anlayamadığım bir sürü Müslüman cin yanımdan geçip gerimde olanlara saldırdılar.
Bunun olmasıyla hemen yanımda duran cine baktım. Dedim ya, seni korkutmak istememiştim. Tek sebebi bir anda beni karşında görmen ve bu yüzden korkman değildi. Seni takip eden bazı cinlerin varlığını görmemle bu şekilde davranmam icap etti. Gerime dönüp bir taraftan ne olduğuna bakıyor, bir taraftan da geri geri adımlıyordum. yirmi otuz metre kadar ilerimizde aylar önce gördüğüm savaşın bir benzeri cereyan ediyordu. Bir anda savaşın arasından bir cin fırladığı gibi bana doğru hızla gelip göğüs kısmımdan darbe vurdu. Onun bu darbesiyle geriye doğru devrilirken yaşadığım acıdan dolayı açılmış olan ağzımdan içeriye girdi. Bir anda bedenimin içerisine yerleşmesi kendimi çok garip hissetmeme sebep olmuştu. Yere devrildiğim sırada kapının girişinde olan hocaların istiflerini bozmadan sabit durmaya devam ettiklerini gördüm. Neden yardımıma gelmiyorlardı ve orada duruyorlardı, bunu o an için anlayamamıştım. Az evvel yanımda duran ve benimle konuşan cin bana yardım etmemiş, cinin içerime girmesine izin vermişti. Cinin içerimde hareket edişini ve beni ele geçirmeye çalıştığını hissedebiliyordum. Nefesim kesilmeye başladığında cin başucuma geldi ve bana bakarak elini alnıma koydu. Yüzünde sinsi bir gülümseme vardı. Onun bu hareketiyle kendimden geçmem fazla uzun sürmedi. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Bembeyaz duvarları olan, tavanı çok yüksek olmayan, beyaz duvarlarında bazı yazıların asılı olduğu küçük bir odada araladım gözlerimi. Başım acayip derecede ağrıyordu. Büyük ihtimal bu ağrıdan dolayı uyanmıştım. Zorlanarak yattığım yerde doğruldum ve yatakta oturur pozisyona geldim. Duvarın köşesinde bir mum yanıyordu ve oda bu mumun ışığıyla aydınlanıyordu. Tavan dediğim gibi alçaktı ve yatakta oturur pozisyondayken en fazla bir metrelik mesafe kalıyordu tavanla aramda. Nerede olduğumu, en son ne yaşadığımı düşünmeye ve hatırlamaya çalışırken olan olaylar bir bir gözümün önüne geldi. Olayları hatırlamamla midem aşırı derecede bulanmaya başladı. Kusacak gibi olunca olduğum odanın içerisine göz gezdirdim. İçine kusabileceğim herhangi bir şey var mı diye bakındım. Hemen yan tarafımda, yani yatağın yanında yerde, sanki böyle bir olayın olacağı tahmin edilmiş gibi içine poşet takılmış olan bir kova vardı. Kovayı görmemle sarıldım ve yüzüme yaklaştırır yaklaştırmaz içimde olanları kusup çıkardım.
Kusarken hafiflediğimi ve rahatladığımı hissediyordum. Midemde kalmış olan ne varsa hepsi çıkıyordu. Ağzımda çok kötü bir tat vardı. Derin bir nefes alıp kendimi toparlamaya çalışırken gözüm kovanın içerisinde olanlara takıldı. Bunlar daha önce yediğimi hatırlamadığım çok ama çok garip şeylerdi. Başımın ağrısı hafiflerken aldığım her nefeste ben de rahatlıyordum. Kovayı ne olur ne olmaz diyerek yatağın yanına, ayağımın dibine bıraktım. Tam derin bir nefes alıp geriye doğru doğrulacakken olduğum odanın kapısı çalındı ve gir demeden gençten biri elinde bir ibrik su, bir de az evvel kustuğum kovaya benzer bir kovayla içeriye girdi. Geçmiş olsun. Bunları hocalarım gönderdi, yıkanıp temizlensin, ayak tarafına bıraktığımız giysileri giysin gelsin, onu bekliyoruz dediler. Burayı düşünme, temizlen, giyin, gerisini biz gelir alır hallederiz. Dışarıda hazırlanmanı bekliyorum. Yanlarına kadar sana eşlik edeceğim. Ortalama yirmilerinde olan genç elindekileri bırakıp çıktıktan sonra alıp ağzımı yüzümü yıkayıp temizlendim. Ardından daha önce dikkatimi çekmemiş olan ayak tarafındaki kıyafetleri alıp üzerimi değiştirdim. Odanın tavanı alçak olduğu için bunları yapmak zor olmuştu ama beni bekliyorlardı, acele etmem lazımdı. Bana neden yardım etmediklerini, neden bahçeden dışarıya çıkmadıklarını bir taraftan çok merak ediyordum, bir taraftan da bir bildikleri vardır elbet diye düşünmeye çabalıyordum, azıcık da sitemliydim. Odanın kapısını açıp çıkmamla eşyaları getiren genç eliyle gideceğimiz yönü işaret edip başını önüne eğdi ve önümden yürümeye başladı. Birkaç dakika boyunca peşinden yürüdüm. Bazı kapılardan, odalardan, koridorlardan geçtik. Epey süre onu takip ettim. En sonunda benim odama benzeyen alçak tavanlı, lakin benim odamın birkaç katı büyüklüğünde olan bir odaya girdik. Bu odada köye bize yardıma gelmiş olan üç hoca, onların yanında tıpkı beni buraya getiren genç gibi eğitim için bulunan dokuz genç daha vardı. Ben ve beni buraya getiren gençle beraber toplam on dört kişi olmuştuk. Odada ayakta durduğumuzda başımız önümüze eğikken tavana çarpmıyordu. Benim odadan biraz daha yüksek sayılırdı. Tabii benim biraz daha boylu poslu olmamın da bunda etkisi vardı.
Odaya girmemizle hocalar yerlerinden kalkıp benimle kucaklaştılar, ardından odada olanlara beni tanıttılar. Tanışma faslının bitmesiyle hocalar yan yana olacak şekilde karşıma otururken gençlerden biri bana bir minder verip oturmam gereken yeri işaret etti. Benim gösterilen yere oturmamla ayakta kalanlar sağ ve sol tarafıma sıra halinde dizilip oturdular. Sağ ve sol yanımda gençler, karşımda üç hoca vardı. Ortamızda ise üç metreye üç metre genişliğinde bir boşluk vardı. Konuşmaya ilk başlayan bizim köye geldiklerinde de ilk konuşan hoca olan Muhammed Hoca olmuştu. Ali kardeşim, senin buraya gelmeni bekliyorduk ama böyle bir olayla gelebileceğini tahmin etmemiştik. Seninle iki defa yolumuz kesişti, ikisinde de Allah'ın takdiri başında bir bela vardı. Bizler bu işlerin içerisindeyken bile bu kadar kısa zamanda bu kadar belalı işlerle kolay kolay uğraşmadık. Hoca bunu söyleyip gülünce diğerleri de ona eşlik ettiler. Evet, bu konuda haklı olabilirsin hocam. Aynı şekilde gülümseyip yanıtladım. Kusura bakma, dışarıda bazı olaylar yaşandığında direkt sana yardım edemedik ama hepsinin belli başlı nedenleri vardı. Sen haber göndermeden evvel bizler senden haber almıştık. Ara ara uzaktan kontrol etmeyi hiçbir zaman ihmal etmedik. Durumunu öğrenmemizle işin iç yüzü nedir diye araştırmaya tam başlamıştık ki senden bize haber geldi. Bize bazı emanetler gönderdin. Emanetlerin güvende, dergahın içerisinde. Onlardan yana kafanda soru işareti olmasın. Senin buraya gelmek için yola çıktığın andan itibaren ara ara bazı yardımcılarımız seni takip ettiler. Senin peşinde seni takip edenlerin olduğunu gördüler. Peşinde olanlar yardımcılarımızı fark etmediklerinden ve ne olduğunu, nereye gittiğini anlamaya çalıştıklarından biz de kendimizi açık etmeme kararı aldık. Ne için senin peşinde olduklarını, o köyde neler döndüğünü öğrenmemiz lazımdı ama senin yanında olduğumuzu öğrenmeleri sana daha öncesinde saldırmalarına ya da daha farklı problemler yaşatmalarına sebep olabileceğinden böyle davranmamız gerekiyordu. Buraya geldiğinde bahçe kapısından dışarıya çıkmamamızın sebebi ise olduğumuz yer koruma altında. Farklı dinden olan ya da bizim kim olduğumuzu bilmeyen hiçbir cin buranın ne olduğunu, bizlerin kim olduğunu bilemez. Bahçenin hemen dışında büyük bir koruma var. Bu korumada burada olanların hepsinin gizli kalmasını sağlıyor.
Yere düştüğünde cinin içerisine girmesine bilerek izin verdik. Onun senin içine yerleşmesiyle birkaç yardımcımızı da içine sokup onun bağlamasını yaptık. Buraya seni izlemeye gelmiş olanların icabına baktıktan sonra da seni alıp buraya taşıdık. Arabanı bahçenin içerisine aldık. Yani ne yaptıysak her yaptığımızın bir mantığı, bir anlamı vardı. Kafanda olan soruları anlıyorum. Umarım bu sözlerin merakını gidermiş, sorularına yanıt olmuştur. Şimdi bu anlattıklarınızla sizi daha iyi anladım. Normalde neden yardım etmediğinizi düşünüp içerlemiştim ama sizi dinleyince ne kadar mantıklı olduğunu anlayabildim. Bak Ali kardeşim, bizler Allah yolunda yürüyen insanlarız. Sıkıntıda olan, darda olan insanlara yardım etmek bizim boynumuzun borcu. Bunu yaparken işin önüne arkasına bakıp düşünüp akıllıca hareket etmemiz gerekiyor. Bunu söyleyen benim konuşmamın bitmesiyle bizim köydeyken Muhammed Hoca'dan sonra konuşan Süleyman Hoca olmuştu. O cin hala içerimde mi? Evet. Başımın bu denli ağarmasının ardından kusmam ve bunun olmasıyla rahatlamamın sebebi de o cin miydi? Kısmen sayılabilir. Nasıl yani? Senin içerine yerleşen cin çok güçlüydü. Onu sana zarar vermeden durdurabilmek için epey bir uğraşmamız gerekti. Bu uğraşlar esnasında sen birkaç defa ayılıp bayıldın. İçerine yardımcılarımızdan epey bir cin yerleştirmek zorunda kaldık. Anlayacağın dışarıda yaşanan savaşın bir benzeri senin içerinde yaşandı. Bu da ister istemez bitkin düşmene ve bu rahatsızlıkları hissetmene sebep oldu. Buraya gelişinin üzerinden bir günden fazla zaman geçti. Sen onca saattir baygın halde burada bizim misafirimizsin. Duyduklarım beni oldukça şaşırtmış, kendimi garip hissetmeme neden olmuştu. Peki, ne oldu, içerime yerleşeni konuşturabildiniz mi? Neyin ne olduğunu öğrenebildiniz mi? Çok fazla acı çektirip işkence etmemize rağmen konuşturamadık. Normalde hiçbir kafirle bu kadar uğraşmaz, uyarılarda bulunur, dine davetler yapar, bize uymaması halindeyse direkt yakardık. Lakin sendeki durum farklı olduğundan böyle yapmamız gerekiyordu. Şu an halen daha içerinde. Mide bölgende bağlamaları yapılmış vaziyette tutuluyor. İçerinde olan bazı dostlarımız onun gücünü zayıflatmak için çalışmaya devam ediyorlar. Senin kusmanın sebebi de içerinde yapılan bazı işlemlerdi. Ne yapacağız peki? Ne zamana kadar içimde kalacak?
Çok fazla kalacağı söylenemez. Yatsı ezanıyla onu içinden çıkaracağız ve konuşturana kadar uğraşacağız. Peki ya diğer cinler? Onlardan haber var mı? Onlar her yerde seni, senin bize emanetlerini ve kaybolan cinleri arıyorlar. En son birkaç saat öncesinde izleri buraya kadar takip edip gelmişlerdi, lakin bir şey bulamayınca geçip gittiler. Dikkat çekmemek için önlemlerimizi alıp devam etsek de civarda bir yerde bizim burayı izliyor olabilirler. Şimdi bu olanları bir kenara bırakalım. Aradan uzun zaman geçti. Kararını verebildin mi? Bizlere katılıp bu yolda yürüyebilecek misin? Bunu söyleyen önceki tanışmamızda da bu tanışmamızda da en az konuşan Yusuf Hoca'ydı. Sizler köyümüzden gittikten sonra uzunca bir süre ne yapacağımızı düşünmeye çabaladım. Karar vermek için kendimi zorladım ama bir türlü tam bir karara varamadım. Son yaşadığım bu olaylardan sonra benim için en hayırlısının ne olacağını anlamak maksadıyla istihareye yattım. İki gece boyunca bunu denedim, lakin bir neticeye ulaşamadım. Sonrası da malum. Kadının ve çocukların yanıma gelmesiyle çıkıp buraya geldim. Şu an ne düşündüğümü soracak olursanız da son yaşananlar ve bana yardım etmek için kendini feda etmiş olan velinin fedakarlığıyla bu yola girmeye karar verdim. Her nerede olursa olsun mutlaka yardıma ihtiyacı olan insanlar var. Bu insanların iki defadır yollarının benimle kesişmesi bana ilahi bir işaret olmalı. Bu son sözlerim odada olanların mutlu olmasına ve yüzlerinde bir gülümseme oluşmasına sebep olmuştu. Kutlu İslam davasında yeni bir yola girecektim ve bu yeni yol benim hayatımın tamamen değişmesine sebep olacaktı. Bundan sonraki hayatım bana ne getirecekti bilmiyordum ama bu yolda elimden ne geliyorsa yapmaya ve başıma geleceklere razı olmaya hazırdım. Bu konuşmalardan sonra muhabbet değişmiş ve kısa sohbetler eşliğinde zaman geçirmiştik. İçerimde kafir bir cin olduğundan ve yatsı ezanından sonra işlem yapılacağından dolayı bir süre sonra yanlarından ayrılıp odama çekildim. Baygın olarak bir günden fazla yatmış olmama rağmen içimde gerçekleşmiş olan olaylardan dolayı yorgun ve bitkin sayılırdım. Odaya girmemin üzerinden beş altı saat geçmişti ki kapım çalınarak uyandırıldım.
Yine aynı genç adam çalmıştı kapımı. Uyanıp yataktan doğrulmamla odadan içeriye girdi ve vaktin geldiğini, hocaların beni beklediğini söyledi. Kalkıp üstüme başıma çeki düzen verdim ve yine çocuğun peşine takıldım. Bu defa farklı bir odaya girdik. Bu oda bu işlemlerin yapılması için kullanılan bir odaydı. Orada kaldığım zaman dilimi içerisinde çok defa bu odada bulundum. Hocalar ve gençler yine aynı sırayla dizilmişlerdi. Benim odaya girmemle oturmam gereken yeri gösterdiler, ardından çevrem gençler tarafından sarıldı. Daha öncesinde bahsettiğim üç metreye üç metre olan o boşluğun ortasında ben vardım ve çevrem hocalarla gençler tarafından sarılmıştı. Önce hep bir ağızdan Kur'an'dan bazı ayetler okundu. Bu okunan ayetler kendimi çok garip hissetmeme neden olmuştu. Midem bulanmaya, başım yeniden ağrımaya, bedenim titremeye başlamıştı. Bildiğim ayetler olduğundan takribi bir saat kadar okuduklarını varsayabiliyordum. Aradan geçen bu zamanın sonlanması amin sesleriyle olmuştu. Okumalar bitmişti, lakin ben çok ama çok kötüydüm. Süleyman ve Yusuf Hoca birden yerlerinden kalkıp benim yanıma gelip oturdular. Ardından sağ ve sol koluma girdiler. Onların yerlerinden kalkmalarıyla etrafımızda olan çember gençler tarafından yeniden düzenlenip sıklaştırıldı. Muhammed Hoca Kur'an'dan bazı ayetler okumaya başladı ama bu okumalar sırasıyla değil, birbirine girmiş karışık şekildeydi. Yaklaşık bir saat kadar da bu olay devam ettikten sonra bu defa Muhammed Hoca yerinden kalkıp karşıma doğru geçip oturdu. Aramızdaki mesafe bir metreye yakındı. Onun bunu yapmasıyla gençler kol kola girip onun boşluğunu doldurup çevremizde olan halkayı bu defa daraltmayıp aksine genişlettiler. Önceden dip dibe oturarak çevremizi sarmışlardı ama şimdi kol kola girip yapıyorlardı bunu. Muhammed Hoca gözlerini gözlerime dikip bir süre bazı ayetler okudu. Ardından okumasının bitmesiyle o an odada olmayan ve benim sonradan tanıştığım bazı gençlere seslendi. Onun bunu yapmasıyla olduğumuz yerin kapısı açıldı ve üç genç bazı eşyaları getirip aralanan halkadan içeriye girip Muhammed Hoca'nın önüne ve yanına bıraktılar. Kapının önünde olanlar kapıyı kapattılar. Gelenlerse Muhammed Hoca'nın kalktığı yere, yani karşıma oturmadan evvel oturduğu yere geçip halkayı iyice büyüttüler.
Muhammed Hoca önüne konulan malzemelerden bir kağıt, bir kuş tüyü kalem, bir de mürekkep alıp önündeki derslerde kullanılan rahle benzeri kürsünün üzerine koydu ve bir şeyler yazmaya başladı. Yazdığı kağıda bir şeyler okuyup üfledikten sonra kuş tüyünden kalemi alıp mürekkebe daldırdı, ardından alnımın ortasına bir şeyler yazdı. Bu yaptığı şey canımın yanmasına neden olmuştu. Alnımın ortasında yazdığı yazıdan akan bir damla mürekkep kaşımın ortasından gelip burnumun üstünü kırmızıya boyadı. Acım artık dayanılmaz bir hal aldığında sağ ve sol yanımda olan hocalar kollarımdan daha sıkı tutup ellerimi kaldırıp hocaya doğru çevirip uzattılar. Hoca yan tarafından bir iğne alıp bütün parmak uçlarımı sırasıyla deldi. Her batırışında bir şeyler okuyor ve bunları sürekli olarak tekrar ediyordu. Üstelik bu yaptığı şey her parmakta acımın daha da artmasına neden oluyordu. Parmaklarımdan akan kanları bir kağıdın üzerine sırayla bastırdı. On parmağımın izi de kağıdın üzerinde çıktı. Muhammed Hoca kağıdı önündeki kürsüye bıraktıktan sonra ellerimin altına doğru bir tas uzatıp garip renkli bir suyu aldı ve tasın üzerinde ellerimi tutarak dualar eşliğinde yıkadı. Artık acımdan yerimde duramayacak hale gelmiştim. Gözlerim kararıyordu. Hoca ellerimi bir bezle sildikten sonra yerinden kalktı ve kırmızı renkte olan kalın bir örtüyü alıp dördümüzün üzerine olacak şekilde dualarla kapattı. Olduğumuz oda zaten mumlarla aydınlatılıyordu ama bu yaptığı şeyle her yer zifiri karanlık oldu. Üzerimizin tamamen kapatılmasıyla çevremizi sarmış olanlar bir ağızdan okumaya başladılar. Muhammed Hoca örtünün altından bir mum alıp yaktı ve tam ortamıza koydu. Karanlık aydınlanmıştı ama benim gözlerim giderek kararıyordu. Hoca yine bir kağıt alıp bir şeyler yazdı, ardından mumun üzerine getirip tutuşturdu. O an bendeki film koptu. Büyük bir acıyla gözlerimi sıktım. Mumun ışığı sıkı sıkıya yumduğum gözlerime yine de geliyordu. Gözlerimin önü ilk sıktığımda kararmıştı ama şimdi hafif bir pembelikle mumun ışığını görüyordum. Muhammed Hoca dışarıda okunanların haricinde bir şeyler okumaya başladığı sırada yan tarafımda olanların birisi elini gözüme kapatırken diğeri sağ kulağıma yaklaşıp bir şeyler okumaya başladı. İşlemlerin başladığı andan itibaren kendimi garip hissetsem de önceden hissetmiş olduklarım şu anki hissettiklerimin yanında bir hiç sayılırdı. Sanki etimden et koparıyorlardı. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama önce kulağımdaki okuma yapan sustu, ardından gözümün önündeki el kalktı.
Ağrılarım ve acım daha da artarken önce alnıma, ardından karnıma bir darbe yedim. Bunun olmasıyla acıyla kıvranıp bağırmaya başladım. Çok geçmeden karnıma ikinci bir darbe yememle de geriye doğru dikleşip kafamı kaldırdığım gibi derin nefes alıp verdim. Verdiğim bu nefes bir anda tamamen rahatlamama ve acılarımın dinmesine sebep oldu. Nefesim ağzımdan çıkarken sanki içim dışıma akıyordu. Verdiğim nefes midemden başlayıp boğazıma, oradan da ağzımın içine, sanki yakılmış bir alev varmış da midemden onun dumanı çıkıyormuş gibi hissetmeme neden olmuştu. Nefesimi tamamen vermemle rahatladım. Eski pozisyonumu alıp birkaç defa nefes alıp verdim. Kollarımı sıkıca tutan hocalar ellerini gevşettiklerinde bitti mi diyerek gözlerimi aralamaya başladım. Gözlerimi tamamen açtığımda bambaşka bir yerde olduğumuzu gördüm. İlk başta yere bakıyordum evet ama üzerinde olduğumuz önceki halı yerinde yoktu. Onun yerinde kızıl bir toprak vardı. Gözlerim yaşarmaya ve acımaya başladığında neredeyiz biz diye istemsizce cılız bir sesle söylendim. Kafamı kaldırıp Muhammed Hoca'nın olduğu yere baktığımda yerinde olmadığını, karşıya baktığımda çevremizdeki gençlerin olmadığını, sağ ve sol tarafıma baktığımdaysa kollarıma girmiş olan hocaların yerlerinde olmadıklarını gördüm. Bu defa daha gür bir sesle "Neredeyim ben? Hepiniz neredesiniz?" diye sorumu yineleyip seslendiğimde, sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.